Merhabalar, Girizgah'ın yeni bölümündeyiz. Ben Hilal.
Merhaba, ben Burhan.
Burhan, uzun zamandır bir araya gelmiyorduk. Girizgah bölümüne çok çok uzun zaman ara verdik. Şimdi yeni bölümüyle, hatta yeni sürprizlerle ki şu anda videomuzda çekiliyor. Yeni YouTube kanalımızla bu seriyi aynı zamanda sadece podcast olarak değil video olarak da yayınlamaya başlıyor olacağız. Bu da bizim için hem heyecanlı hem de çok mutlu olduğumuz bir gelişme oldu. Bu bölümde ne konuşacağız? Uzun zaman oldu dedik. Aslında 2023 yılında bu çok uzun zaman içerisinde neler yaptık? Biliyorsunuz Girizgah İstanbul Edebiyat Kulübü'nün aslında bir yan kuruluşu mu desek, bir parçası desek çok da yanlış olmaz.
Bir parçası.
Ama biz Girizgah'a ara vermiş olsak da uzun zaman hem kitapları okumaya devam ettik İstanbul Edebiyat Kulübü ile, hem etkinliklere, birçok etkinlik düzenledik. Birçok beraber vakit geçirdiğimiz alan oldu. Tiyatrolara gittik, sonra şehir dışına gezilere gittik. Biraz bunlardan bahsedebilir misin? 2023 bizim için nasıl geçti? Ben özetlemeye çalıştım ama sen çok daha detaylı bir şekilde bu planları yapan insan olarak bize aktarabileceğini düşünüyorum.
Bir sayısal veriyle başlayalım. Sayılar herkesin sevdiği şeylerdir. 2023 yılında biz toplam 120 civarı etkinlik yaptık. İşte 120'den biraz fazla ama 120 diyelim. Bu da neredeyse 3 günde bir bir araya geldiğimizi gösteriyor. Hem 2023'ü anlatayım burada hem de aslında İstanbul Edebiyat Kulübü ne yapıyor genel olarak, o 2023'ün içinde o var. Hem de kitap kulüplerinin amacı nedir? Ondan da bahsedeyim. Çünkü biz bir amaç için toplanan bir grubuz. Şimdi bizim amacımız aslında Edebiyat Kulübü özelinde öncelikle seçilen bir kitabı hep birlikte toplanıp konuşmak, tartışmak, özümsemek ve o kitabı daha iyi anlamak üzerine farklı yorumları dinleyerek yeni bakış açıları geliştirmek. Ama kültür sanat dediğimiz olgu tek bir şeyden ibaret değil. Sadece kitaptan ibaret değil. Hepsi birbiriyle çok ilintili. İşte kitaplar sinemayı besliyor, sinema tiyatroyu besliyor, resim bunları besliyor, heykel hepsini besliyor gibi bir durum var. Ve doğal olarak da ortaya şöyle bir şey çıktı bir süre sonra. Ya biz kitapları birlikte okuyoruz. İstanbul Edebiyat Kulübü'nün sözü neydi? Unutmayın, iyi edebiyatı konuşacağınız birileri var. O birilerini bir insanlar birbirini bulsun diye burası vardı. Onun dışında ya bunu yaparken biz tiyatrolara da birlikte gidelim, filmlere de birlikte gidelim, operaya da baleye de birlikte gidelim düşüncesi ortaya çıktı. Ve bunun sonucunda belli bir plan program içinde de biz bu etkinlikleri yapmaya başladık. Gelecek olursak 2023 yılına, 2023 yılında işte bilet bulmanın çok zor olduğu profesyonel oyunundan işte Haluk Bilginer yeni bir tiyatro yapıyormuş, buna gidebilir miyiz, biletleri bulmak çok zormuş denilen Keldiva'ya 3 etkinlik yaptık. Bunun yanında işte Eskişehir'den Macbeth geliyormuş, Eskişehir'in oyunu, ona gidebilir miyiz? Hep birlikte gittik. Sevgili Arsız Ölüm, işte Dirmit çok çok seviyoruz. Buna defalarca defalarca etkinlik yaptık. Yine yapacağız, sonrasında yine yapacağız. Bunu da kulübe daha sonra katılacaklara bir vaat gibi söylemiş olayım.
<laughs> Evet, güzel.
Değil mi? Bir albenisi de söylemiş olalım.
Güzel. Sadece profesyonel bile yeter, ben sana söyleyeyim. <laughs>
Tabii.
Hakikaten öyle yani, onun için yıllarca bilet arayanlar var.
Bekleyen insanlar var.
Biz bir şekilde bunun organizasyonunu yapıp takibini düzgün yapınca hep bir şekilde bulabiliyoruz bunu. Tabii burada bu sayede bu oyunlara, bu baleye, bu tiyatroya, bu müzikale birlikte gidince hem öncesinde hem de sonrasında birlikte oturarak, konuşarak hepsi daha anlamlı hale geliyor. Yani ben buna gittim bittiyle kalmıyor. Aynı zamanda o ana dair bir anı da oluşmuş oluyor. O anının kendisi de güzel oluyor. Çoğu kişi işte şu oyuna birlikte gitmiştik, bak şunları da konuşmuştuk diyor. Oyunun kendisiyle o anın kendisi bir araya geliyor ve çok güzel bir birliktelik kuruluyor. Bunlar tabii bizim edebiyat ve sahne sanatları diye tabir ettiğimiz şeyler. Bu kadar kültür sanatı seven insan, aynı dili konuşan, aynı ruha sahip ama renkleri farklı olan, onu da söylemiş olalım. Çok farklı renklere sahip insan bir araya gelince ilaveten başka şeyler yapalım düşüncesi de oluyor. İşte biz 2023 yılında ilk defa edebiyat kampı yaptık Sapanca'da ve 21 arkadaşımızla birlikte bir gece iki gün boyunca o kadar çok dolu dolu etkinlikler yaptık ki kitap konuştuk, sinema konuştuk, açık mikrofonda birbirimizle dertleştik, değil mi?
Neredeyse uyumadık, değil mi?
Evet, neredeyse uyumadık. Hatta bir arkadaşımız şey demişti onunla ilgili, 24 saate ne çok şey sığdırmışız dedi. Şarkılar söyledik, türküler söyledik, öykü yazdık.
Öykü bile yazdık Burhan. <chuckles>
Evet, o güne özgü bir öykü de yazdık. Ve örneğin o açık mikrofonda insanlar dertlerini anlattı, hüznünü anlattı, mutluluğunu anlattı. Birlikte dertlendik, birlikte güldük ve çok güzel bir anı yine paylaştık. Tadı damağımızda kaldı deyim yerindeyse ve artık bu da gelenekselleşecek. Önümüzdeki yıl yine yapacağız. Yine kulübe geleceklere bir vaat <laughs> diyelim.
Yine vaat etlerimiz.
Evet, vaatlerimiz bitmiyor. Bunun yanında 2023'te hadi dedik Sait Faik çok sevdiğimiz bir yazar. Burgazada'ya gidelim, kahvaltı yapalım. Sonra Sait Faik'in işte artık müze olan evini gezelim gibi. Yine bunu birlikte yaptık. İşte sonrasında şiiri çok seviyoruz. Kulüpte şiir seven bir sürü arkadaş var. Bizim bölüm ayrılmaz bir parçamız zaten şiir.
Sevmeyenleri de sevdiriyoruz.
Evet, o da var. Sevmeyen aslında birçok arkadaş şunu diyor. O kadar güzel ki, değil mi? Ben aslında şiiri seviyormuşum da bilmiyormuşum diyorlar ve burada şiir sever hale geliyorlar. Şiir kitabı satın alır hale geliyorlar. Ve buradan yola çıkarak biz artık 2023'te de yaptığımız şiir gecemiz var. Belli bir rutinde yaptığımız. Orada 20-25 kişi, kaç kişi gelirse bir masanın etrafında herkesin birbirini göreceği güzel bir düzen kuruyoruz ve orada kimi çok sevdiği için şiirler okuyor, kimi de ikinci kadehten sonra okuyor ama orada çok çok keyiflice şiirler okuyoruz, yine türküler söylüyoruz, yine muhabbet ediyoruz ve hepsi bir araya geldiğinde yine ne güzel bir gün geçirdik diyoruz.
<chuckles> Evet.
Bu sayede de biz tabii bu 3 günde bir toplandık dediğimiz şey, ya bu nasıl bir şey? 3 günde bir insan ailesini görmüyor yeri geliyor ama hepsi farklı farklı şeyler olduğu için, hepsi yeni bir tecrübe, yeni bir deneyim olduğu için doğal olarak ne çıkıyor ortaya? Ya acaba bunda nasıl bir şeyle karşılaşacağız? Acaba bu nasıl bir güzellik olacak? Gelen ekip sürekli değişiyor. Yani bir oyuna gelen 8 kişi 10 kişiyle öbürküne gelen 8 kişi 10 kişi değişik kişiler olabiliyor. Doğal olarak orada yine bir yakınlaşma oluyor. Çünkü bir de diğer taraftan sadece insani durum gibi de değil, entelektüelite olarak baktığımızda da o yeni gelen kişinin bakış açısını da o oyunda, müzikalde, balede görüyoruz. Keza kitaplar, yine onu söyleyelim. 16 kitap okuduk birlikte. İşte biz normalde 3 haftada bir toplanıyoruz ama bazen bunu ayda 1'e çıkıyoruz. Ama normal rutinimiz içine 16-17 kitap sığıyor zaten. Bu 16 kitabın içinde işte Salman Rushdie'nin Gece Yarısı Çocukları gibi, işte Céline'in Gecenin Sonuna Yolculuk gibi, Perec'in Kayboluşu gibi kitaplar giriyor. Bunun yanında işte Ölüler Evinden Anılar ya da Madame Bovary gibi klasikler giriyor. Ya da işte ya biz sadece modern klasik ya da klasik okumuyoruz. Güncel kitaplar da listemizde yer alıyor. Bir bakıyoruz işte Gündüz Vassaf'ın Ressamın İsyanı'nı koymuşum. Bir acayip oy alarak Gündüz Vassaf geliyor.
İlgi çekiyor hemen, evet.
İlgi çekiyor ve onu da okuyoruz. Yani öyle bir şey var ki kulübün ilgi alanı çok çeşitli renkte insanlar olduğun ki evet dengesi o kadar güzel ki birden bakıyorsun işte 1600'den kitap okumuşken ya herhalde klasikler bugünlerde iyi gider diyoruz.
Ve dengesi.
Öbür oylamada 2022'de çıkmış bir kitap okunuyor. Yani çünkü her şeyi merak eden büyük bir kitle var burada. İşte kitap kulüpleri size sadece kitabı okudum deyip bir kenara bırakmamanızı sağlayacak, bir sürü başka yan etkinliklerle haşır neşir olmanızı sağlayacak ve bunları paylaşabileceğiniz bir ortam sağlıyor. Yine kulübün sözlerinden bir tanesi de şuydu, işte tanıtımında vardır o. Bazen bir satır, 1000 sayfalık bir kitapta bir satır okursun ve o satırı birileriyle konuşmak istersin. Ama o kişi etrafında yoktur. Çünkü seni anlayacak, senin o hassasiyetini, üzerinde durduğun o konuyu anlayacak biri yoktur. İşte İstanbul Edebiyat Kulübü bunu da sağlıyor. Vaadimi 3'e çıkardım burada. <laughs> Evet, vaatlerimiz artıyor.
<laughs> Daha ne vaatler var?
Daha da ne vaatler?
Şimdilik 3'te, evet.
Evet, şimdilik 3'te. İşte bütün bunlar bir araya geldiğinde biz böyle keyiflice toplanıyoruz, konuşuyoruz ve işte totalde 300'ün üzerinde etkinlik oldu burada. Araya işte pandemi girdi. Pandemide birçok böyle yapılar biz artık bunu devam ettiremeyeceğiz derken biz hiç bozmadık. Sanki pandemi yokmuş gibi online yaptık ama yine 3 haftada bir yaptık. Yine 3 saat etkinlik yaptık. Düzenimiz, akışımız, içeriğimiz neyse hiçbiri sekteye uğramadı ve bu şekilde devam ettik. Bu sayede de işte bugünlere kadar gelmiş olduk. 2024 aynı hızla başladı, aynı hızla devam ediyor, aynı güzellikte de bitireceğimizi düşünüyorum.
Valla Burhan bir çırpıda anlattın. 3 tane de vaat söyledim. Bunlar zaten bizim İstanbul Edebiyat Kulübü'nde de kulüp üyelerine de her zaman hatırlattığın şeylerden biri.
Evet.
Çırpıda anlattın ama bence hani şeyden de bahsetmek gerekir. İstanbul Edebiyat Kulübü'nü öyle bir anlattın ki zaten mevcutta ne kadar sıra olduğunu az çok seninle zaman zaman konuşuyoruz. Burası nasıl işliyor? İstanbul Edebiyat Kulübü'ne insanlar nasıl katılıyor? Katıldıktan sonra nasıl devam ediyor? Biraz bir çıt bahsettin ondan nasıl olacağı ile ilgili ama öyle bir bilgi de verirsek güzel olur. Çünkü hani bu kadar kültürel aktivitenin bir arada yapıldığı niş bir kitleden bahsediyoruz, bir topluluktan bahsediyoruz. O topluluğa herkes girmek istiyor elbette ve burada bir şeyler üretmek istiyor. Burada var olabilmenin ve katılabilmenin de bazı koşulları var elbette. Bu koşullar neler peki?
Birincisi başvurumuz şeyden İstanbul Edebiyat Kulübü.org adresinden yapılıyor. Orada bir başvuru formu var kulübe katıl sekmesinden. Sonrasında o sıra dediğimiz şey, uzun yolculuk orada başlıyor.
Uzun yolculuk
İşte sonrasında zaten yönlendirme mailleri geliyor. Belli bir sıranın olduğu. Bu arada bizdeki durum şu şekilde bilmeyenler için. Bizim kulübümüzde artık yavaş yavaş o sayıya çıkardım. 60 kişilik bir topluluğumuz var ve biz bunda standart tutuyoruz. Yani bu 60'ı 70'e çıkaralım, 70'i 100'e çıkaralım gibi bir derdimiz yok. Çünkü biz fiziken toplanan bir grup olduğumuz için bunu belli bir sayıda sınırlandırmamız gerekiyordu. Bu da 60 kişi diyelim. Ki o da çıkarabileceğim en maksimum sayı. Yani artık kafelere sığmaz olduğumuz sayı olduğu için oraya kadar çıkardım. Sonrasında o tabii başvuru şeye göre, kulübe aldığımız kişi sayısına göre başvuran sayısı fazla oluyor. Buradaki şey aslında kulübe nasıl alınırla kulüpten nasıl çıkarılır aynı şey.
çıkarılır. <chuckles>
Biz sadece katılımcı üyelerle yolumuza devam edebiliyoruz. Çünkü dışarıda çok başvuran arkadaşımız var. Katılımcı arkadaşlarımız olduğu sürece burada kalırlar. Yani kulüp kurulalı 7 yıl oldu. Kurulduğu günden beri burada olan arkadaşlarımız var. Ama geldiğinin ikinci ayında yolumuzu ayırdığımız arkadaşlarımız da var. Çünkü burada biz çok etkinlik yapıyoruz. Çok ilgi alanına hitap ediyoruz. Bu ilgi alanlarından hiçbiri ne dahil olamamış arkadaşımızla diyoruz ki ya zaman uymadı, ya yoğunluğu uymadı, ya kafasına uymadı, hangisi ise ama sırada da uyacak bir sürü arkadaşımız var. Hızlıca nezaket içinde yolları ayırıyoruz ve sıradaki arkadaşa geçiyoruz. Ama tabii bu bir bekleme süresi oluşturuyor. Çünkü biz 3 haftada bir yeni üye aldığımızı farz edelim. İşte katılım sağlamayan arkadaşlarımızda öyle bir periyot var. 3 haftada bir 2 kişi alırsak 3 haftada bir 10 kişi başvurdu diyelim. Bazen daha fazla da oluyor ama böyle oluyor. Ama sonuçta o sıra geliyor. Hepimize, herkese geldi daha doğrusu. Atlamadan davetimizi yapıyoruz ve kaçan hiçbir şey de yok. Yani şöyle yok. Kaçan bir sürü güzel şey var ama bekleyen de bir sürü güzel şey var. Onları da ihmal etmemek lazım. Öyle olunca da o sıra geliyor. Zaten o süreçte misafir edebiliyoruz bazen kulüp ortamı nedir, nasıl bir şeydir. Yine misafir olarak gelmek isteyenler bize İstanbul Edebiyat Kulübü org'dan ya da Instagram hesabımızdan İstanbul Edebiyat Kulübü üzerinden Bize yazabilirler, ortamı da görmüş olurlar. Zaten gördükten sonra çoğunun dediği ilk söz ben ne zaman geleceğim, ne zaman dahil olacağım oluyor.
<chuckles>
O çünkü kulüp gerçekten o konuda çok albenisi yüksek bir topluluk diyebiliriz.
Hatta onunla ilgili şunu söylemek istiyorum. Misafir arkadaşlar ilk geldiğinde daha kulüp bölüme başlamadan, yani kitabı konuşmaya başlamadan evvel zaten herkes bir araya toplandığı ve ufak ufak kitap konuşmaya başladığı o entelektüel ortamın, o kitapla ilgili ya da işte daha önce o hafta gidilen tiyatro ile ilgili sohbetin başladığına ve buna şahit olduğu andan itibaren burada bulunmak istediğini zaten ilk dakikalarında, toplantının ilk dakikalarında söylüyorlar. Bu da çok kıymetli bir şey. Aslında senin de söylediğin gibi özetlemek gerekirse İstanbul Edebiyat Kulübü'ne katılmak çok kolay. Web sitemizden, Instagram hesabımızdan zaten hani başvurularda bulunabilirsiniz. Aynı zamanda neler işte tiyatro gibi, sadece kitap değil, sadece edebiyat değil, çoğu zaman da belki ondan da bahsetmek gerekir. Çoğu zaman da sadece bir araya geldiğimizde değil, bizim sosyal medya kanallarından, WhatsApp gruplarından konuştuğumuz, bilgi alışverişi yaptığımız, sinemada konuştuğumuz, tiyatroda konuştuğumuz, sadece yüz yüzeyken değil, uzaktayken de bu bilgileri paylaştığımız bir alan. Başvurmak isteyenleri o zaman Instagram hesabına, web sitesine davet edelim. Bölümü tamamlayalım.
Evet, başvursunlar. Çok güzel bir ortam onları bekliyor diyelim.
O zaman görüşmek üzere yeni bölümde. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.